Emektar babam.
Oğlum.
Babam.
Hoş geldin oğlum, okul bitti mi?
Bitti baba, bitti. Oğlun doktor oldu. Hatta bir hastanede işe bile başladım İstanbul'da.
Vay be aslan oğlum. Baban şimdi İstanbul'a mı taşınacak?
İstanbul mu? Yok baba, sen buradasın.
Ya benim oğlum doktor olmuş. İstanbul'da babasına bakmayacak mı?
Ya baba şimdi sıkıntı, şimdi doktorluk zordur baba. Nöbeti var, cardı var, curdu var, ameliyatı var. Yani sıkıntılı bir süreç. Hem yakında evleneceğim ben.
Vay be, ben bu seferler içinde oğlumu okuttum, doktor yaptım. Oğlum bana bakmıyor. Öyle mi?
Ya baba duygusallığa gerek yok. Benim üzerimde emeğin çok fazla. Sıkılırsın böyle yazları, gel bir hafta yanımda takılırsın. Hadi Allah'a emanet.
Püh! Yazıklar olsun senin gibi evlada be. Emeklerimi hiç ettim be. Sen adamı okut doktor yap. Adam bize bakmasın. Allah'tan iki oğlum daha var.
Babiş, ben geldim.
Vay ben aslan oğlum be. Hoş geldin be.
Hoş bulduk babiş. Oğlun okulu bitti. Mühendis oldu. İşe bile başladım be babiş.
İyi maşallah. Nerede işe başladın? Haber de etmiyorsunuz.
Sorma babiş ya. Ankara'dayım. Büyük bir şirkette çalışıyorum.
İyi, ben de eşyalarımı hazırlayayım da Ankara'ya gidelim.
Ankara mı? Ya babiş, senin ne işin var Ankara'da ya? Sen hayvanlarına baksana burada ya.
Oğlum babam bıktı artık. Yapamıyor. Doktor kardeşin geldi bana bakmıyor. Sen bakmıyorsun. Kim bakacak?
Ya baba, Allah büyüktür ya. Canın sıkıldı mı uğrarsın. Ha, yani görüntülü ararsın beni. Ama temelli yanıma gelmek olmaz babiş. Hadi öptüm, bay.
Ya Rabbi ya Resulallah'ım, ne günlere düştük be. Yazıklar olsun be. Emeklerime yazıklar olsun be.
Ulan baba, zor kaçtım ya.
Ne oldu oğlum? Yine başına ne bela aldın?
Adamın birinden altın çaldım baba. Kovaladılar ama yakalayamadılar.
Allah'ım ya Rabbi, başımıza bela açacaksın. Sen bir yere taşımıyor musun?
Benim yanım senin yanın baba. Sen nereye ben oraya. Bilmiyor musun sen bunu?
Ulan oğlum hırsızsın mırsızsın ama yine sen bana bakıyorsun be.
Baba sen boş ver o hırpoları. Ben zaten yıllardır onlarla görüşmüyorum bile. Biz bize iyiyiz böyle.
Ulan oğlum ne yaparsan yap. Akşam yine ekmeği eve getiren sensin. En hayırlısı sensin benim için.
Eyvallah baba. Üzümünü ye bağını sorma.
Sorarsam adam değilim. Bir sen kalmışsın, ben başka kime kalmışım?